Kıymetli öğrencilerim, 10. hafta dersimiz için sizlerle birlikteyim. Tekrar merhabalar. 10. haftaki ders konumuz ticari uyuşmazlıkların ulusal ve uluslararası hukukta çözüm süreci inceleme konumuz olacaktır. Yine bu haftaki dersimde ilişkin bir takım materyal önerimiz olacak. Bunlardan birincisi Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin Ticaret Hukuku ders kitabı. Yine sınıf içi eğitimde kullanmış olduğumuz Ticaret Hukuku ders kitabı. Haftalık işlemiş olduğumuz slide sunumlarını dikkatlice okumanız. Yine her hafta işlemiş olduğumuz derslere ilişkin slide sunumlarının video kayıtlarını dikkatlice dinlemeniz, ödev çalışmalarını mutlaka yapmanızı istiyorum. Bu hafta neler öğreneceğiz? Bu haftaki dersimizde ticari uyuşmazlıkların ulusal ve uluslararası hukuktaki çözüm sürecine ilişkin olarak ulusal hukuktaki ticari uyuşmazlıkların çözümü, bu kapsam içerisinde ilk derece mahkemelerinin görev ve yetkileri, istinaf mahkemesinin görev ve yetkileri ve temyiz aşamasındaki mahkemenin görev ve yetkileriyle birlikte tüketici hakem heyetinin de ticari uyuşmazlıklara ilişkin görev ve yetkilerine bakmış olacağız. Bununla birlikte uluslararası hukukta ticari uyuşmazlıkların çözüm hakkında da bilgi vermiş olacağız. Her hafta olduğu gibi bu hafta da birkaç çalışma sorumuz olacak. Bu haftaki çalışma sorularımız ticari uyuşmazlıkların çözümünde görevli ve yetkili mahkemeler hakkında bilgileri açıklayınız. İkinci sorumuz ticari uyuşmazlıkların çözümünde tüketici hakem heyetlerinin görev ve yetkilerini belirleyiniz. Üçüncü sorumuz ticari uyuşmazlıkların çözümünde tahkim süreci hakkında bilgi veriniz çalışma sorularımızdır. Her hafta olduğu gibi 10. haftada işlemiş olduğumuz derse ilişkin bir takım kazanımlarımız olacak. Bu haftaki ders konumuz ticari uyuşmazlıkların çözüm süreciydi. Kazanım ilkemiz ise ticari davalar, ticari davaların tasnifi ve bu davalara ilişkin görevli ve yetkili mahkemeler hakkında bilgi edinmiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, ticari yargı nedir? Ticari faaliyetlerden doğan uyuşmazlıkların hızlı, güvenli ve doğru bir çözüme kavuşturulabilmesi açısından diğer davalara göre farklı kurallara ve kısmen farklı usullere tabi olmak üzere ticaret mahkemede görülmesi esas kabul edilen dava şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla Türk yargı sistemi içerisinde anayasa yargısı, adli yargı, idari yargı ve uyuşmazlık yargısı içerisinde ticari yargı, adli yargı içerisinde üçlü bir sistem daha önce ifade etmiştik. Bunlar hukuk davaları, ceza davaları ve özel yetkili mahkemeler şeklinde karşımıza çıkar. Ticari yargıda adli yargı sistemi içerisinde özel yetkili mahkeme tarafından görülen dava şeklinde karşımıza çıkmaktadır.
Ticari yargı Türk Ticaret Kanunu'nun 5. maddesinde düzenlenmiş olunan özel bir yargılama şeklidir. Türk Ticaret Kanunu'nun ilgili maddesinde ticari yargıya baktığımızda şu şekilde ifade edilmekte. Aksine hüküm bulunmadıkça dava olunan şeyin değerine veya tutarına bakılmaksızın Asliye Ticaret Mahkemesi tüm ticari davalar ile ticari nitelikteki çekişmesiz yargı işlerine bakmakla görevlidir. Dolayısıyla adli yargı sistemi içerisindeki Asliye Ticaret Mahkemesi ticari uyuşmazlıklara ilişkin genel yetkili mahkeme şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Bir yerde Asliye Ticaret Mahkemesi varsa Asliye Hukuk Mahkemesi'nin görevi içerisinde bulunan ve Türk Ticaret Kanunu 4. maddesi hükmünü uyarınca ticari sayılan davalarla özel hükümler uyarınca Ticaret Mahkemesi'nde görülecek diğer işlere Asliye Ticaret Mahkemesi'nde bakılır. Bir yerde ticaret davalarına bakan birden çok Asliye Ticaret Mahkemesi var ise iş durumunu gerekli kıldığı yerlerde hakimler ve savcılar kurulunca Asliye Ticaret Mahkemelerinden biri veya birkaçı münhasıran bu kanundan ve diğer kanunlardan doğan deniz ticaret davalarına ve deniz sigorta davalarına ilişkin hukuk davalarına bakmakla da görevlidir. Farklı bir yargı yolu niteliğinde olmaksızın asli hukuk mahkemelerinin bir dairesi olmak üzere adli yargı kolu içerisinde asliye ticaret mahkemelerine kurulmuştur. Ticaret mahkemeleri bir başkan ve iki üyeden oluşan toplu mahkeme şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Asliye Ticaret Mahkemesi olmayan yerlerde ise ticari davalara tek hakimli asli hukuk mahkemeleri bakacaktır. Bu halde asli hukuk mahkemelerinin davaya Asliye Ticaret Mahkemesi sıfatıyla baktığı belirtilmelidir. 6545 sayılı kanunla değişik 5235 sayılı kanun 5. maddesinin 3. fıkrası gereği sayılan uyuşmazlıklara değeri 300 bin Türk lirasından fazla olan uyuşmazlıklar ile 4. bentte belirtilmiş olunan sınırlı şekildeki sayılan uyuşmazlıklardır. Asliye Ticaret Mahkemesi heyet haline bakacaktır. Yani tek hakimle değil kurul haline bakmış olması gerekiyor. Yine heyet halinde bakılması gereken dava ve işlemlere ilişkin olmak üzere ihtiyati tedbir ve ihtiyatı haciz talepleri heyet halinde incelenip karara bağlanacaktır. Sayılan dava ve işlemler dışındaki dava ve işlemlere ise mahkemenin başkanı ve üyeleri tek hakimle karar verecektir. Ticaret mahkemeleri ile asli hukuk mahkemeleri arasındaki ilişki nedir?
Aksine hüküm bulunmadıkça dava olunan şeyin değerine ve tutarına bakılmaksızın Asliye Ticaret Mahkemesi tüm ticari davalar ile ticari nitelikteki çekişmesiz yargı işlerine bakmakla görevlidir. Türk Ticaret Kanunu'nun 5. maddesi bununla ilgili amir hüküm içermektedir. Asliye Ticaret Mahkemesi bulunmayan yerlerde ticari davalara ve ticari nitelikteki çekişmesiz yargı işlerine Asliye Hukuk Mahkemesi bakmakla görevlidir amir hükmü 5. maddede ekstra olarak belirlenmiştir. Ticari faaliyetleri ilgilendiren bütün davalar ticari dava konusu oluşturmaz. Ticaret mahkemeleri ayrı bir yargı kolu oluşturmayıp asli hukuk mahkemelerine nazaran ihtisas mahkemesidir. Yani özel yetkili mahkeme şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Ticari işlerle ilgili bütün davalar bu mahkemelerin görev alanına sokulmayarak bu mahkemelerin iş yükü dar tutulmaya çalışılmış ve yalnızca uzmanlık gerektiren hususların bu mahkemelerce karara bağlanması esas kabul edilmiştir. Ticari davalar kendi içerisinde 3 gruba ayrılmaktadır. Kıymetli öğrencilerim, bunlar: birincisi, tarafların tacir olup olmadığına bakılmaksızın ve işin bir ticari işletmeyi ilgilendirip ilgilendirilmediğine bakılmaksızın ticari sayılan davalar mutlak ticari davalardır. Dönem başı sınıf içi eğitimde sanırım ikinci haftada mutlak ticari davalar ve nispi ticari davalarla ilgili giriş yapmıştık. İkincisi, her iki tarafın ticari işletmesiyle ilgili olması halinde ticari nitelikte sayılan davalar vardır. Bunlar da nispi ticari dava şeklinde karşımıza çıkar. Üçüncüsü, yalnızca bir ticari işletmeyi ilgilendiren ve bununla ilgili olmasına rağmen ticari nitelikte kabul edilen bazı davalar vardır. Bu davalarda yarı nispi ticari dava şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Türk Ticaret Kanunu'nun 4. maddesinin 1. bendinde mutlak ticari davalar özel olarak belirtilmiştir. Bunların yanında bazı özel kanunlarda da ticari davalar belirlenmiştir. Bunların ticari dava sayılması için taraflarının tacir olması veya dava konusunu taraflarının ticari işletmesiyle ilgili olması gibi koşul aranmamaktadır. Türk Ticaret Kanunu öngörmüş olunan birkaç mutlak ticari dava vardır. Örneğin taşıma işleri, bono veya çek ile ilgili davalar tarafların tacir olup olmamasını ya da dava konusunun bir ticari işletmeyle ilgili olup mutlak ticari dava olarak kabul edilmiştir.
Bir diğeri Türk Medeni Kanunu'nda öngörülmüş olunan mutlak ticari dava vardır. Rehin karşılığı ödünç vere işleriyle uğraşanlar hakkındaki kanuna ilişkin uyuşmazlıklar ve hukuk davaları yine mutlak ticari dava şeklinde karşımıza çıkar. Bununla birlikte Türk Borçlar Kanunu'nda öngörülmüş olunan ticari davaları görmek mümkündür. Ayrıyeten diğer kanunlarda düzenlenen, örneğin Kooperatifler Kanunu'nda düzenlenen hususlardan doğan hukuk davaları tarafların tacir olup olmadığına bakılmaksızın ticari dava şeklinde karşımıza çıkar. Ayrıyeten İcra İflas Kanunu gereği iflas davası, iflası istenen tacirin bulunduğu yerdeki ticaret mahkemesinde açılır. Ayrıyeten finansal kira sözleşmesinde doğan davalar da ticari dava şeklinde karşımıza çıkar. Dolayısıyla mutlak ticari davalar sadece Türk Ticaret Kanunu öngörülmemiş, Ticaret Kanunu ile birlikte Medeni Kanun'da, Türk Borçları Kanunu'nda, Kooperatifler hakkındaki kanun artı İcra İflas Kanunu ve Finansal Kiralama Sözleşmesi Kanunu'nda da mutlak ticari dava örneğini görmek mümkündür. Sevgili gençler, ikinci dava türümüz nispi ticari dava şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Her iki tarafın da ticari işletmesiyle ilgili hususlardan doğan ve iki tarafı da tacir olan hukuk davaları ticari dava sayılır. Türk Ticaret Kanunu'nun 4. maddesinin 1. fıkrası bununla ilgilidir. Kanun amir hükmü bir davanın ticari dava sayılması için hem iki tarafın ticari işletmesi ilgilendirmesi hem de iki tarafın da tacir olması gereklidir. Bu şartlar birlikte bulunmadıkça konunun ticari iş niteliğinde olması veya Türk Ticaret Kanunu'nun 19. maddesinde düzenlenen ticari iş karinesi sebebiyle diğer taraf için de ticari iş sayılması davanın ticari dava olması için yeterli değildir. Örneğin satım, kira, hizmet sözleşmesinden doğan uyuşmazlıklar, istisna ve ödünç sözleşmesinden doğan hukuki muameleler veya haksız fiiller ya da sebepsiz zenginleşme ilişkisinden doğan davaların ticari dava sayılabilmesi için bu ilişkilerin her iki yanın da tacir olması ve her iki yanın ticari işletmesiyle ilgili olması gerekir ki buna ilişkin uyuşmazlık nispi ticari dava şeklinde görülebilsin. Bununla birlikte yarı nispi ticari davalarımız var. Türk Ticaret Kanunu'nda havale, vedia diye bir ifadeyle saklama ve telif hakkına ilişkin davaların ticari nitelikte sayılması için dava konusunun bir işletmeyle ilgili olması yeterli görülmüştür. Hatta bu konulara ilişkin davaların ticari nitelikte olması yeterli görülmüştür.
Türk Ticaret Kanunu 4. maddesinin amir hükmünden anlaşıldığı üzere herhangi bir ticari işletmeyi ilgilendirmesi yeterli kabul edilmiştir. Dolayısıyla bu davaların ticari dava sayılması için ticari işletmenin havale, vedia ya da telif hakkında ilişkin bir işlemin ya da sözleşmesinin taraf olması şart değildir. Bunların herhangi bir ticari işletme ile ilgili olması yeterli kabul edilmiştir. Eğer söz konusu bir ilişki var ise dava yarı nispi ticari dava şeklinde görülecektir. Türk Ticaret Kanunu'nda ticari yargı çekişmesiz yargı olarak ifade ediliyor. Ticari davaların yanı sıra yukarıda mutlak ve nispi ticari dava olmak üzere sayılan işlemlerle ilgili çekişmesiz yargı işlerinin de ticari nitelikte çekişmesiz yargı işleri olduğu ve bunların da ticaret mahkemelerinde göreceği kabul edilmiştir. Çekişmesiz yargı işleri Hukuk Muhakemeleri Kanunu 380. ile 380. hükümleri arasında düzenlenmiştir. Buna göre çekişmesiz yargı ilgililer arasında uyuşmazlık olmayan, ilgililerin ileri sürebileceği herhangi bir hakkın bulunmadığı ve hakimin resen harekete geçtiği hallerde mahkemelerce hukukun bu işlere uygulanması şeklinde ifade edilmiştir. Çekişmesiz yargı işlerinde de mahkemeden bir talepte bulunur. Ancak çekişmeli yargı işlerinden farklı olarak davacı tarafın karşısında yer alan kendisinden bir şey talep edilen kimse yani davalı bulunmamaktadır. Ticari uyuşmazlıklar ve tüketici hakem heyeti karşımıza çıkmaktadır. Bu bir ticari uyuşmazlık çözüm aracı mıdır? Bununla birlikte arkadaşlar 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkında kanuna göre tüketici işlemleri ve tüketiciye yönelik uygulamalardan doğabilecek uyuşmazlıklara çözüm bulmak amacıyla kurulan heyetlerdir. Bu uzun süre tartışma konusu olmuştur. Sonuçta herhangi bir tacirden almış olduğunuz X kalemin, X cep telefonunun hasar, zarar, ziyanlı olması durumunda tüketicinin korunmasıyla ilgili. Fakat yapmış olduğunuz işlem aslında bir ticari faaliyette memnun kalmama neticesinde açmış olduğunuz idari talep ya da yargısal süreç midir şeklinde uzun süre tartışma konusu olmuştur. Uygulamaya baktığımızda tüketici hakem heyeti uyuşmazlıkları çözüm süreci ile ilgili başkanlığı illerde ticaret il müdürü, ilçelerde kaymakam veya bunların görevlendireceği bir memur tarafından yürütülen tüketici hakem heyetlerinin diğer üyeleri belediye, baro, tacir, esnaf ve tüketici örgütü temsilcilerinden oluşmaktadır.
Tüketici hakem heyetlerine yapılacak başvurularda parasal sınır var mıdır? Evet, bir parasal sınır belirlenmekte. Her yıl bu parasal sınır yeniden değerleme oranı kapsamı içerisinde değişikliğe konu olmaktadır. Tüketici hakem heyetlerine yapılan başvurular için her yıl parasal sınırlar yeniden belirlenmektedir. Söz konusu parasal sınırlar 2020 yılı itibariyle şu şekildedir. 6920 TL'nin altına bulunan uyuşmazlıklarda ilçe tüketici hakem heyetleri yetkilidir. Büyükşehir statüsünde olan illerde 6920 TL ile 10.390 TL arasındaki uyuşmazlıklarda il tüketici hakem heyetleri, büyükşehir statüsünde olmayan illerin merkezlerinde 10.390 TL'nin altında bulunan ve 10.390 TL arasındaki uyuşmazlıklarda il tüketici hakem heyetleri görevlidir. 10.390 TL ve üzerindeki uyuşmazlıklar için ise tüketici hakem heyetlerine başvuru yapılamaz. Söz konusu başvuruların tüketici mahkemelerine, tüketici mahkemeleri bulunmayan yerlerde ise asliye hukuk mahkemelerine yapılmış olması gerekir. Değerli arkadaşlar, her hafta olduğu gibi bu haftada bir ödev konumuz olacak. Bu haftanın ödev konusu bireysel ticari uyuşmazlıkların çözümünde tüketici hakem heyetlerini değerlendirmeni sizden isteyeceğim. Yapmış olduğunuz ödev çalışmasını yine bir sayfaya geçmeyecek şekilde DS sistem üzerinden tarafıma göndermenizi sizden istiyorum. Bu hafta neler öğrendik? Şöyle bir dersimizi toparlayacak olursak, ticari uyuşmazlıkların ulusal ve uluslararası hukuktaki çözüm sürecine ilişkin olarak ulusal hukukta ticari uyuşmazlıkların çözümü ve tüketici hakem heyeti hakkında bilgi edinmiş olduk. Önümüzdeki hafta 11. hafta olarak uluslararası ticari uyuşmazlıkların çözümünde görevli ve yetkili mahkeme ve buna ilişkin hukuki ve yargısal süreci işlemeye çalışacağız. Sevgili arkadaşlar, haftaya görüşme dileğiyle sevgi ve sağlıcakla kalınız.